Merhaba, ben Mert.
Merhaba, ben Nur.
Bu bölümde güncel gelişmelerden bahsetmek istedik. Her ay bir bölümümüzü güncel tartışmalara ayırarak etrafımızda neler olup bittiğine dair bir farkındalık yaratmak istiyoruz. Sadece teorik tartışmalar veya genel bilgiler vermek yerine güncel tartışmalardan da bahsetmenin çevre konusunda bilinci daha fazla artıracağına inanmaktayız.
Son zamanların en çok tartışılan konularından biri çöp konusu. Bu konu geçtiğimiz haftalarda Adana kıyılarında bulunan çöplerle tekrar gündem oldu. Bu nedenle hakkında konuşmak önemli. Greenpeace verilerine göre Türkiye uzun yıllardır çöp ithal ediyor. 2004'ten beri ülkeye Avrupa Birliği ülkelerinden ithal edilen plastik atık miktarı 196 kat arttı. Bunda asıl neden 2018 yılına kadar plastik atıkların gönderildiği Çin'in plastik atık ithalatına yasak getirmesi. Bundan sonra sadece 2020 yılında Avrupa Birliği üye ülkeleri ve İngiltere'den Türkiye yaklaşık 660 bin ton plastik atık ithal etti. Son birkaç senedir Türkiye sıfır atık projesiyle atık oluşumunun engellenmesi, engellenemezse ise geri dönüştürülmesini hedeflemekte. Ancak bu miktarda çöp ithalatı ile bu hedefe ulaşmak pek kolay gözükmüyor. Peki durum ne kadar kötü ve ülkemizde etkileri ne? Plastik doğada en uzun süre çözünmeden kalabilen maddelerden biri. Ayrıca bazı hayvanlar doğadaki plastikleri yiyor ve hem kara ve hem deniz canlıları doğaya atılan plastiklerden zarar görüyor. Plastiğin yarattığı bir başka sorun ise mikroplastikler. Mikroplastikler daha büyük plastiklerin parçalanmasından ortaya çıkan 5 milimetre ile 1 mikrometre arası çok küçük plastik parçaları. Mikroplastikler çözünemiyor ve doğaya, suya ve hayvanların besinlerine karışıyor. Tabii bizim sağlığımızı da etkiliyor. Plastiklerle ilgili son zamanlarda sevindirici bir gelişme oldu ve bu durumun Türkiye'nin plastik atığı ithalini ciddi anlamda engellemesi umuluyor. 18 Mayıs'ta Ticaret Bakanlığı polietilen atık ithalatını yasaklayan bir tebliğ yayınladı. Yapılan araştırmalar 2020'de Türkiye'nin ithal ettiği çöplerin büyük kısmının polietilen içerdiğini gösterdiği için bu yasak oldukça önemli. Son haftalarda yapılan araştırmalar gösterdi ki özellikle Akdeniz Havzası ve Çukurova bu plastik kirliliğinden etkilenmekte. Veriler Adana'nın deniz kıyılarının Akdeniz'in en yoğun plastik kirliliğine sahne olduğunu gösteriyor. Ve geçtiğimiz hafta bu plastiklerin yasa dışı yollarla yakıldığı ortaya çıktı. Çöplerin nereden geldiyse çöp poşetlerinin ve ürünlerin markaları incelenerek bulundu. Çöplerin büyük kısmı İngiltere'de faaliyet gösteren süpermarketlere aitti. İngiltere'de yapılan bir koronavirüs testi de dahil olmak üzere pek çok İngiltere kökenli çöp bulundu. Bu çöplerin yakılması hem doğaya hem sağlığa oldukça zararlı. Süreç içinde çeşitli toksik kimyasallar ortaya çıkıyor ve çöplerin yakıldığı alanın çevresinde pek çok soruna neden oluyor. Çöp konusu sürdürülebilirlik açısından oldukça önemli. Kâr amaçlı plastik atık yakılması hem çevre hem canlılar üzerinde geri dönüştürülemeyen olumsuz etkiler yaratmakta. Bu nedenle bu konuda adım atılması gerek.
Polietilen atık ithalatının yasaklanması gibi adımların ileride de devam edeceğini ve çöp ithalatının tamamen duracağını umuyoruz. Bir başka haber ise deniz kirliliği ile alakalı. Son zamanlarda Türkiye etrafındaki denizlerde, özellikle Marmara Denizi'nde ciddi boyutta bir deniz kirliliği görülmekte. Marmara Denizi'ndeki kirliliğin nedeni deniz salyası veya müsilaj ismi verilen bir oluşum. Deniz salyası aslında denizlerdeki bazı organizmaların aşırı üremesi nedeniyle oluşuyor. Deniz salyası görüntü kirliliği ve kötü kokuya neden olmasının yanında sudaki ve karadaki canlı hayatını da tehdit ediyor. Bölgede deniz salyası oluşmasının nedeni Marmara Denizi'ne kapasitesinin üstünde yükleme yapılması. Bölgedeki nüfus yoğunluğunun ve evsel atık suların arıtılmadan denize verilmeleri, endüstriyel atıklar ve bu atıkların neden olduğu denizlerde artan mikroorganizma miktarının deniz salyası oluşumunda etkili olduğu söylenebilir. Marmara Denizi'nde yoğun görülen deniz salyası geçtiğimiz hafta Karadeniz'de Samsun kıyılarında da gözlemlendi. Uzmanlara göre deniz salyasına neden olan her tür mikroorganizma tehlikeli değil, ancak bazıları ciddi tehdit oluşturabiliyor. Aslında deniz salyası denizlerin alarm verdiğine dair bir işaret. Bu nedenle önlem almak, özellikle denizlere atık salınımını kontrol altına almak şart.
Bahsetmek istediğimiz diğer bir haber ise Güneydoğu'daki ekili arazilerin %70'inin kuruması. Meteoroloji Genel Müdürlüğü verilerine göre yağışların %50'ye varan oranlarda azaldığı bölge en kurak yıllarından birini yaşıyor. Genel Müdürlüğün 2021 yılı Nisan ayı alansal yağış raporuna göre tarım ürünlerinde kuruma ve sararma Diyarbakır'da %88, Mardin'de %62 ve Şırnak'ta %83 oranında. Aynı rapordaki haritaya göre Türkiye'de Doğu Anadolu, Güneydoğu ve Ege'nin güney kesimlerinde şiddetli, çok şiddetli ve olağanüstü kuraklıklar görüldü. Türkiye'nin Nisan ayı ortalama sıcaklığı geçen yıllara göre 1.3 derece artarak 13.4'e çıktı. Acil tedbirler alınmazsa gıda fiyatlarında artış ve kıtlık kendini gösterebilir. Son olarak bir de yurt dışından bir haber paylaşmak istedik. Haber yurt dışından ama tabii ki sonuçları tüm dünyayı ilgilendiriyor. Avrupa Uzay Ajansı bugün Antarktika'da dünyanın en büyük buz kütlesinin koparak denize sürüklendiğini duyurdu. Antarktika'nın kuzeybatısındaki Ronne buz sahanlığından kopan bir dev buz kütlesi Weddell Denizi'ne doğru sürüklenmekte. Kopan buz kütlesi 4320 kilometre kareydi. Bundan önce kopan en büyük buz kütlesinin alanı 3380 kilometre kareydi. Yani yine küresel ısınma alanındaki rekorları kırmaya devam ediyoruz. Tabii sadece böyle sayılar söyleyince bazen çok bir şey ifade etmeyebiliyor.
Bu buz kütlesinin büyüklüğünü bir de şöyle hayal edelim. İstanbul'un alanı 5300 kilometre kare. Yani bu kopan buz kütlesi İstanbul'la neredeyse aynı alana sahip. Antarktika'daki buz kütlelerinin kopup denizde sürüklenmesinin sonuçları neler peki? Buzulların erimesi ve ana parçadan koparak okyanusa açılması deniz seviyelerinde şimdiye dek görülmemiş ölçüde yükselmeye neden oluyor. Deniz seviyelerinin artışı da küresel ısınmanın en büyük tehditlerinden biri. Çünkü okyanuslar insan etkisiyle artan atmosfer sıcaklığının %90'ını emiyor. Bu da deniz sularının genleşmesine sebep olduğu kadar buzulların erimesine de yol açıyor. 2017 yılında deniz seviyesi 1993 yılında hesaplanan ortalamanın 7 santimetre üstüne çıktı. <clears throat> Ve deniz seviyesi her sene yarım santim civarında artmaya devam ediyor. Deniz seviyesinin sürekli artmasının birçok kötü sonucu olacak. Fırtınalar sonucu çıkan dalgaların, karaların daha derinlerine ulaşacağına, yani daha sık su basmalarının yaşanacağı anlamına geliyor. Örneğin son 50 yılda Amerika Birleşik Devletleri'nin sahil kentlerinde yaşanan su basmalarının sıklığı %900 civarında arttığı düşünülüyor. Dünyanın en büyük 10 şehrinin 8'i deniz kenarında. Yani deniz seviyesi artışı dünyada büyük ekonomik kayıplara ve büyük göçlere sebep olacak. Özellikle kentlerin altyapıları büyük tehditler altında. Yollar, köprüler, metrolar, su stokları, petrol ve gaz depoları, elektrik santralleri, kanalizasyon arıtma tesisleri. Yani kısacası tüm altyapılarımız tehdit altında.
Bundan sonra her ay bir bölümümüzü o ay içinde gerçekleşen çevreyle ilgili güncel olaylara ve tartışmalara ayıracağız. Bunun farkındalık yaratmaya katkısı olacağını umuyoruz. Bize ulaşmak isterseniz açıklamalar kısmındaki e-mail adresimiz ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.